Kış aylarında belirgin şekilde değişen hava koşulları yalnızca genel sağlığı değil, görme konforunu da etkileyen önemli bir faktördür. Bu etkinin nasıl ortaya çıktığını anlamak göz sağlığını korumada yol gösterici olabilir. Peki kış mevsimi göz sağlığını nasıl etkiler?
Mevsimler değişiyor. Her mevsim kendine ait güzellikleri var. Ancak bazı tedbirler almak gerekir sağlık açısından. Göz sağlığı açısından da böyle. Kış geldiğinde havanın soğuması, rüzgarın artmasıyla beraber özellikle gözyaşı fonksiyonları bozulabilir. Gözümüzün ön kısmını kaplayan gözyaşı film tabakası bizi tüm dış etkilere karşı koruyor aslında. Güneş, toz, rüzgar, alerjenler. Ancak bu ön tabaka bozulduğunda gözümüz artık bir kalkandan yoksun halde dışarıda dolaşmamıza sebep oluyor. Bu da şikayetlerin oluşmasına sebep oluyor. Nedir bu şikayetler? Gözde kızarıklık, batma, yanma, yabancı cisim hissi, sanki gözün içine kirpik kaçmış, toz kaçmış hissi. Bu nedenle bazı özel tedbirler almak gerekebilir. Eğer göz kuruluğunuz varsa gözyaşı damlasını artırmak, dışarıdayken güneş gözlüğü takarak rüzgara, güneşe karşı kendimizi korumak, soğuk aylarda gözyaşı fonksiyonlarımızı koruyacaktır. Diğer bir problem kar yağdığında özellikle kış sporlarıyla uğraşan, karlı alanlarda yaşayan insanlar kardan yansıyan güneş ışığı yani ultraviyole yüzünden güneşin zararlı etkilerine çok yoğun maruz kalabilirler. Beyaz çünkü yoğun şekilde yansıtır ışığı. Bu yüzden karlı bölgelerdeyken mutlaka güneş gözlüğü takmak gerekiyor. Güneş gözlüğü kullanılmazsa en basitiyle kornea yanığı, yani gözün ön kısmında yanıklar ve gözde şiddetli ağrılar, yanmalar, batmalar ortaya çıkabilir. Katarak oluşumu daha erken oluşur ve de sarı nokta hastalığının oluşumu hızlanabilir. Bu nedenle kış aylarında da güneş gözlüğü takmak önemlidir. Diğer bir problem kış aylarında beslenme ile ilgili olabilir. Kötü beslenmeye bağlı gözün ihtiyacı olan mineraller, vitaminler, katkı maddeleri eğer eksik alınırsa bu da yine göz sağlığını etkileyecektir. Gözyaşı kalitesini etkileyecektir örneğin. Beslenmemize de kışa uygun şekilde dikkat etmek gerekiyor. Kontak lens kullananlarda kışın yine kuruluk, rüzgar, güneşin etkisiyle oluşabilecek lens irritasyonuna karşı gerekiyorsa lens kullanım sürelerini kısaltmak, lensin ömrüne dikkat etmek ve dışarıdan bir gözyaşı desteğiyle gözün kayganlığını artırarak lensin oluşturabileceği alerjik reaksiyonlardan korunmak gerekir. Buna dikkat edilirse kışın kontak lens kullanmanın hiçbir sakıncası yok.